Merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız güzellerim? Sizi yaradan Allah'a kurban olurum ben. Ne yapıyorsunuz? Ne haber? Hani, hani diğerleri nerede? Eksik var. Kadroyu tamamlayacağız. Kadroyu tamamlayacağız baba. Eksik yok. Bak mesela ortalığın güllüsü yok. Güllü nerede? Güllü. Uysun yedi böyle. Hadi. Hadi bakayım. Oh benim yavrularım, oh benim yavrularım. Bekliyorsun. Yavaş, sakin. Aferin. Nazik bir şekilde. Nazik bir şekilde çocuğum. Aferin, yavaş. Oğlum biriniz bölüşün dur lan. Ekmanen yekmanen. Uysun yaradana kurbanım. Of of benim elimi. Ulan helal olsun bak, elimi aldı geri bıraktım. Yavrum! Oh güllü geldiyse tamam, ortalık elli altı. Güllü, güllünün derdi başka baba. Oh! Aşka bak baba, aşka. Ya Güllü, Güllü ben senin o ağacını burnunu yerim senin. Bak. <laughs> Her zaman aynı şey, aynı şeyi yapma Güllü. Aşksın sen, aşksın sen, aşksın sen, aşksın sen. Aşksın sen aşk ama aşkın sırası değil, karnımız aç bebeğim. Hadi yemek yiyelim önce. Haydi bakayım. Of. Vay Allah'ım, vay Allah'ım. Pardon, özür dilerim, özür dilerim. Vay Allah'ım. Buyur şampiyon. Tilki ne haber? Dur tilki. Al benim Pikachu'm. Oo, aslan pambığım benim. Ne haber kız? Utangaç. Doymuyor, doymuyor, doymuyor. Evet. Evet. Aman arka tüküreyim. Et var burada. Ne işi var kavga ediyorsun? Gel. Ben teşekkür ederim. Cansınız, eyvallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Saygılar, sevgiler. Cümlemizden görüşmek dileğiyle. Dikkat edin kendinize. Evet. Of. Aa, utandık diyorsun. Buyur, yakala. Aferin oğlum. İyi akşamlar.